Kedicik.
Miau.
Sen kedi mi oldun? Ne istiyorsun sen?
Fare istiyor.
Kedi oyunu mu oynayacaksınız bu akşam? Fare mi istiyorsun sen?
Evet.
Tamam hadi bir fare bakalım. Gel bakalım hadi. Fare arıyoruz. Devam et bakalım.
Miau.
Ah. Aa o ne? Fare geliyor bir tane. Aa. Kediyle fare sevişiyor şu anda arkadaşlar. <laughs> Aa. Ne oldunuz siz? Fa- Kedi fareyi saldırdı şu anda. Hangisi hangisini yiyecek bakalım. Fare kaç saklan. Fare kaç seni yiyecek. Peşinden fare evine git hadi. Fare evine git. Kedicik evine kaçıyor.
Gel.
Farecik senin evin orası değil ki. Farecik. Farecik. Evin nerede senin? Farecik evine kaç evine.
Ne?
Farecik kediyle uğraşıyor şu anda. Kedicik yiyecek onu şu anda. Farecik kaç evine. Farecik kaç. Fareciyi kurtarmamız lazım. Kediciye bir şey verelim. Eyvah. Fare kediyi saldırdı. <laughs> Fare daha güçlü çıktı.
Şimdi
Şimdi farecik evine git. Farecik. Farecik. Farecik evine gir hadi sen. Evine gir hadi. Farecik kaç. Kedicik farecik evine gidiyor. Farecik burası senin evin mi?
Kurun nasılsın? Ama sakin ol.
Hamza sen kedi olacakmışsın bak öyle diyor. Miyavla.
Miau.
Hadi miyav. Farecik gel. Farecik ve kedicik arkadaşı oldu şu anda.
Kuyruğum çıktı.
Kuyruğun mu çıktı? Takalım kuyruğunu.
Bir şey söyleyeceğim.
Kedicik ne oldu?
Ne çok acıktı.
Çok mu acıktın?
Fareler de çok sever.
Fare nerede? Aa, fare gene geliyor.
Dur, dur, fare, dur, yerine gir, yerine.
Farecik. Fareler ne yer? Eyvah fare kediye saldırdı galiba. Kedi fareyi yiyeceğini fare kediyi yiyecek. Kedicik fareye peynir ver. Kedicik fareye peynir ver. <laughs> Kedicik fareye peynir ver. Aa, kedicik fareye peynir getiriyor. Fare ye hadi onu, farecik ye.
Buraya benim gideceğim.
Farecik peyniri yiyor şu anda. Fare, kedicik nereye? Kaç kedicik kaç, fare yiyecek seni. <laughs> Kedicik kaç, fare yiyecek. Farecik kediciyi kaçırdın, sen peyniri niye yemiyorsun? Hadi ye onu. Kedicik üzülür sonra. Farecik hadi ye. Kedicik nereye kaçtı? Hadi kediciyi bulalım gel. Gel.
Kedicik nerede? Kedicik. Aa, kedicik de orada. O da fareyi saldıracak. Kedicik, sen de bir şeyler yemek istiyor musun? Acıktın mı? Sen ne yemek istiyorsun? Aa, burada fa- fareyi yemeye başlayacak. Farecik, hadi peyniri ye. Yoksa kedicik seni yer. Kedicik. Aa, kedicik. Aa, arkadaşlar bu fare kediyi saldırdı. Kedi kendini kurtaramıyor şu anda. Kedicik, kedicik kaç. Fare kediye saldırdı. Eyvah. Fare kedinin üstüne bindi. Kedi, kedicik kaç. Kurtar kendini. Kedicik kaç. Kedicik kaç. Kedicik kaç. <laughs> Kedicik kaç. Eyvah. Ah. Arkadaşlar, kediyi kurtaran biri yok mu? Kedicik şu anda fare tarafından yenilmek üzere.
Bizim fare fena çıktı.
Bu fare biraz fena çıktı. Farecik. Farecik bırak. Kedicik kaç. Kedicik kaç. Kedicik kaç.
Ben fareyi tutayım.
Fareyi tutalım biz. Kedicik kaç. Hadi kaçalım.
Hocam.
Kaç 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 kaç.
Hocam.
Eyvah. Kedicik kaç kaç kaç. Kedicik kaçıyor şu anda. Çok hızlı kaçıyor kedicik. Kedicik sen farenin saldırısına mı uğradın? Eyvah. Kedicik kaçıyor. Miyavla, nerede olduğunu belli et.
Ya.
Hamya
Şu anda farecik farecik yiyor. Farecik çok acıkmış.
Enerji toplayacak.
Enerji topluyor şu anda. Farecik. Ne yaptın sen? Peyniri mi yedin farecik? Vik vik farecik. Kediyi mi gördün? Eyvah. Eyvah. Kedi, kedi. Kedi, kedi yine saldırıya uğradı. Eyvah. Kedicik.
Herhalde
Kedicik var ya, mahvetti şeyi. Farecik. Artık kediciyi bırak. Kedicik kaçsın evine. Kedicik çaktırmadan kaç hadi evine. Kediciğin kuyruğu. Kedicik kuyruğuna ne oldu kedicik?
bu kadar dayaktan sonra kuyruk gitti.
Aa, kedicik, kediciğin kuyruğu da kopmuş. Kedicik korkusundan kuyruğunu da almayı unutmuş. Kedicik sen çok mu korktun? Eyvah. Farecik bırakalım mı artık, kedicik gitsin mi evine? Eyvah. Fare peyniri bitirmiş şu anda. Kediciye bakıyor. Kedicik.
Eyvah. Kedicik çok... Farecik bize saldırıyor. Kedicik kaçalım hadi.
Kaç kaç kaç.
Kedicik gel. Hani kuyruğun nerede senin kedicik?
Kuyruğumu kaybetti.
Kedicik kuyruğun nerede? Hadi. Farecik. Farecik hadi farecik. Peynirin bitir hadi artık sen git evine, biz senden korkuyoruz. Sen bize saldırıyorsun. Aa, kedicik tekrar geldi. Kedicik, fareyi yiyebilirsin. Eyvah. Fare canını almış peyniri yiyince. Peyniri bitirdin mi hepsini? Fare, fare konuşamıyor şu anda. Vik vik de fare. Eyvah. Kedicik sen canını kurtarmaya bak. Eyvah. Kedicik, <laughs> kedicik şu anda yere düştü. Fare peşine. Eyvah. Kaç kaç. Kedicik kaç. Fare şu anda atağa geçmek üzere. Farecik nereye?
Fare beni gidiyor.
Fare evine mi gidiyorsun artık? Kedicik otursana. Kediler ayakta yürümez. Hadi artık fare, hadi artık evine götüreyim seni. Sen doydun, çok doydun. Kediyi rahat bırak. Kedi seni yemek istiyordun ama kedi kendisini zor kurtardı. Doydun mu sen kedicik? Eyvah. Fare doymuş gibi arkadaşlar. Kedicik yine kaçıyor gördüğünüz gibi. Kedicik kaçma, gel buraya. Fare, farecik. Artık sen başka bir şeyler yemen lazım farecik. Diğer çocukların yok mu senin? Hadi çocukların yanına git artık. Gitmek istiyor musun çocukların yanına? Eyvah. Vik vik fare. Kediyi rahat bırak artık. Kedicik hadi gidelim mi artık evimize? Fareyi gönder hadi evine. Kedicik. Kedicik kaçıyor şu anda. Kedicik kurtar canını, geliyor şu anda. Fare geliyor, kaç. Arkadaşlar fare kedinin peşinden gitti. Ben kediyi kurtarmam lazım. Size iyi akşamlar. Hoşça kalın. Yeni videolarda buluşmak üzere. Bay bay farecik. Görüşürüz.